Ay bizi kurtaran yok mu? Yardım edin. Ölüyoruz.
Lan deprem oluyor lan! Artık yalnız değilim. Yepyeni bir hayatım var. Sen, ben ve de ufacık kızımız.
Az sonra.
Ah inekçik ah. Karnım gerçekten yine çok aç ve çok yalnızım. Yemeğimi bile paylaşacağım kimse yok. Bir tek sen kaldın eski dostum. Bir tek sen anlıyorsun beni. Seni de birazdan yiyeceğim. Aa, bu ses de ne? Aman Allah'ım, bu ne güzellik. Lan, lan, deprem oluyor, deprem oluyor lan. Deprem oluyor. Selin, deprem oluyor Selin.
Ay ne yapacağız başkanım, bir şey söyleyin. Deprem oluyor, ne yapacağız?
Acil durum protokollerini devreye sok Selin. Hemen. Acil durumda yapılması gerekeni yapacağız. Halka haber vereceğiz. Çabuk. Hemen acil hatta gitmeliyim. Ey Minecraft şehri sakinleri! Başkanınız konuşuyor. Şu an şehrimiz elzem bir olayla karşı karşıyadır. Deprem anında yapılması gerekeni en iyi siz bilirsiniz. Sakin kalmalı ve yetkililerin yardımını beklemeli. Korkma ey şehrim. Başkanınız burada. Lan deprem oluyor lan!
Evet sayın seyirciler, son dakika haberiyle karşınızdayız. Şehir çapında dev bir deprem paniği yaşanıyor şu an. Evet, halk çok gergin. Ay bizi kurtaran yok mu? Yardım edin. Ölüyoruz.
Yardım edin lan! Ölüyoruz!
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz üzere halk panik içinde. Evet arkadaşlar, bir son dakika gelişmesi daha aldık. Duyduğuma göre videoyu beğenmeyi ve yorumlara bir yazmayı unutmuşsunuz. Çok üzülüyoruz.
Gerçekten.
Oğlum Necmi, ne diyor bu gene?
Şehirde deprem oldu ya başkanım. Her yer birbirine karışmış, insanlar birbirine girmiş.
Ulan başkan, torpille verdim bunların ikisini benim yanıma. Uğraşıp duruyoruz. Tiplere bak. Allah'ım yarabbim.
Bir şey mi dediniz başkanım? Sen bir şey anladın mı köpek polis? Anlamadın yani, tamam.
Of of, hemen gidin müdahale edin. Beni karıştırmayın. Çabuk.
İş gene bize kaldı köpek polis. Hadi gidelim. Ne diyorsun öyle ya? Ha, arkadaşlar videoya abone olmayı unutmuşsunuz. Köpek polis öyle diyor. Hemen videoya abone olun. Lütfen biz de işimizi yapabilelim.
Benim adım Canavar. Yakıyorum herkesi yanıma yanaşan. Ulan bir sallandık ama. Hadi hayırlısı. Babamın yanına gideyim en iyisi. Baba! Baba! İyi misin baba? Depremi duyunca koştum geldim baba. İyi misin? Hala yaşıyorsun gördüğüm kadarıyla. Allah kahretsin. Göremedin be.
Ah benim can oğlum, bal oğlum, mal oğlum, hayvan oğlum. Oğlum bizim mirasımız mı var? Ha? Ben ölsem sana bir şey kalacağını mı zannediyorsun, anlamadım ki.
Yani ev arsa kalmasa da en azından başkanlık koltuğu benim olur. <laughs> Sonra şehri ben yönetirim.
Ah benim saf oğlum, aptal oğlum. Saltanat mı lan bu? Ben ölünce sana kalsın. Ha? Git bir işe yara. Git. Git sınava falan çalış. Müzikle falan uğraşıyorsun bütün gün. Git.
Öf, tamam baba ya.
Bu böyle olmayacak. Bu depremin kaynağını araştırmak gerekiyor. Hemen profesörü aramalıyım. Alo, profesör. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum başkanım. <laughs> Neden aradığınızı biliyorum. Depremin kaynağını araştırmam için aradınız, değil mi? <laughs> Ama ben çoktan buldum. Hemen size koordinatları yolluyorum başkanım.
Ulan adam lep demeden koordinatları yolladı. Vallahi hayret edilirse ha. Selin, hemen yola çıkıyoruz. Aşkım, seninle gerçekten çok mutluyum. Beni çok mutlu ediyorsun. İnekten bile daha mutlu ediyorsun. Artık yalnız değilim. Yepyeni bir hayatım var. Sen, ben ve de ufacık kızımız. Ve unutmadan tabii ki inekçik.
Oha, o ne lan öyle? Alo hemşerim. Alo, buraya bak, sesim geliyor mu yukarı? Alo. Aa, yeni yemekler gelmiş. Aşkım, akşam inek yerine bunu mu yesek? Ha? Bıyıklı olan çok tatlıya benziyor. Yavrum biz yemek değiliz, yemek değiliz. Dost, dost. Alo, dost. Bakıyorum depremin kaynağı galiba sizsiniz. Bu cüssenizde başka bir şey olamaz çünkü. Ne oldu bir anlatın bana bakayım, ne oldu bu kadar? Biz birbirimizi bulduk, çok mutlu olduk. Sonra etrafta zıplamaya başladık. Çok mutluyduk. Yahu evladım, sizin mutluluğunuz kasabaya zarar veriyor ya. Daha hızlı hoplayın, daha hızlı zıplayın. Öyle olmaz ki ya. Hem siz bu ormanın ortasında ne yapıyorsunuz öyle? Gidecek başka yerimiz yok ki bizim. Ormanda, açıkta oturuyoruz öyle işte. Burası bizim evimiz. Yok, hayır. K- katiyen kabul edemem ya. Böyle olmaz. Artık bak, bakıyorum. Hmm, çocuğun da var, karın da var, mutlusun da. Daha az zıplayacağını söz verirsen seni şehre davet etmek istiyorum. Nah şuradayız. on blok ileride falan. Gel bizimle koskocaman bir aile ol. Gerçekten bizi şehre mi davet ediyorsun? Gerçekten çok mutluyum, şu an ağlayabilirim. Yahu sen, sen ağlama. Ağlama, burası sel olur ha. Vallahi ağlama. Gelin size söz, kocaman bir ev yaptıracağım üçünüz için şehrin ortasında. Bu da Bay Başkan'ın size sözü olsun. Not düş Selin. Üç kişilik dev bir ev yapılacak. Başkanın emriyle. Ulan var ya, üç oy üç oydur ha. Yeni adamları aldım böyle şehre. Oh, seneye gene ben seçilirim. <laughs> Tamam mı ulan inek? Sana da yer var. Sen de gel. Sen de şehre gel. Naim! Naim! Emret patron. Şehirde deprem olduğundan dolayı bütün polis gücü meşgul şu an. Bizle uğraşamazlar. Emir ver, bütün şehri ele geçirelim. Naim, bana bir titreme geldi. Şekerim falan düştü herhalde. Karnım gurulduyor galiba, emin değilim. Bana on beş tane acılı lahmacun, dört tane de şalgam söyle. Bir dakika patron. Hemen geliyorum.
Naim! Neredesin Naim? Siparişi vermedin mi daha hayvan? Hayır patron. on dakikadır kafamı duvara vuruyordum da sipariş vermeye vaktim olmadı. Kusura bakmayın. Hemen veriyorum. Ah! Ah!
Bölüm devam edecek. Abone ol, videoyu beğen, bildirimleri aç. İlk sen haberdar ol.